Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habib, bugün sizlerle birlikte 2021 Habib'in yüzü. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bugün sizlerle birlikte Onur Umur'un çektiği korku videolarını izleyeceğiz. Yani tamamı kurgudan oluşuyor. Ben ona inanıyorum. Şimdi bir tane bakalım, yani kurgudan oluşuyor arkadaşlar, inanmayın ya. Ama bazıları gerçek de olabilir yani, bilmiyorum. Kurgu bence. Bak mesela şu kurgu, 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 kurgu. Ama yani kurgu da o kadar yani bir şey demiyorum. Neden böyle video çekiyorsun bak. Lanetli kadın denen bir şey yok. Gidin yalan. Yani saçma değil mi arkadaşlar ya? Şimdi ben bir tane videosunu açacağım. Lan yalana bak ya. Valla boktan şeyler çekilir. Şimdi ben bir tane videosunu bak mesela bunu. İşte lan işte.
Fanta'yla dersi küçük bir mola.
Başlayacağım Fanta'na da.
Fanta'yla atıştır, eğlen.
Arkadaşlar 2 dakika durun, birazdan internet. Vaa. Alo.
Tekrar et.
Heh.
Peki tamam olur, sen istedin. Onu oyuna getiriyorum ve onu öldüreceğim.
Ye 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 evet le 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 çok çok çok.
İşte Tavşan Bekka şu an My Talking Tom oyununda.
Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? My Talking Bekka'yı getirdim.
Abi yalana bak ya.
Tavşan Bekka şu an My Talking Tom oyuna.
Adam gitti şuraya kurgu koymuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te My Talking Tom
Evet. Neden böyle videolar çekiyorsunuz abi? Gidin mis gibi bak, bilgisayar da var. Vallahi bu GTA 5 çekse mis gibi tutar. Ya vallahi tam arkadaşlar benim bokumu ne alaka, ne alaka?
oyununu oynayacağız. Ve tabii ki de My Talking Tom oyununa Bekka'yı sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğer ki My Talking Tom videolarımızda Tom'un içine bir sürü karakteri sokmuştuk. Bugün de
Ne alaka? BK ne alaka ya? Takmışsınız Siren Head. Abi Siren Head'i gerçek hayatta bile göremiyoruz ya. Yani ne saçmalıyorsunuz arkadaşım? Abi oyunları bile saçmalıyorlar ya.
arkadaşlar Bekka'yı sokmaya çalışacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi ve aşağıdan mutlaka kanala abone olmayı unutmayın.
Ve bakalım. Arkadaşlar inanmayın ya.
Yorumlara Tavşan Pekka yazan ve My Talking Tom yazan herkese kalp atıyorum.
Valla korku videoları diyorlar, kurgu çekiyorlar.
Bu arada 24 saatte bu video tam tamına OFC ailesinden artı 5000 like bekliyorum.
Ben eskiden mal gibi inanıyorum.
Her isteyen aşağı taraftan video mutlaka
Bakalım başka videosu var mı? Bu kim lan? Elon mu? Abi eksene ya. Bir şey eksiği çıkan. Arkadaşlar Allah aşkına burada gece gerçek hayatta abi yalan bak, yalan bak. Salağa izin al. Ne diyor? Geldi Dila Kent yardım et. Dila Kent ne alaka ya? Kadını da soktunuz içine.
Abi Şirek'i bile saçmaladılar ya. Oha ya, mis gibi film bir de. Sonic X he bize mal. Bu ne ya? Mucize vuracağıymış. Abi ne saçmalıyor. Bakın. Bu sefer goril <laughs> abi ya. Gülmekten geberirim ya. Yani kötü arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada da size bir şey göstereceğim. Bu ne lan? 32 abone lan. 32 abone. Biz sizin için burada oyun videosu çekiyoruz. Boktan boktan. Yani güzel güzel videolar çekiyoruz. Siz de 32 abone veriyorsunuz. Helal olsun ya. Bakın Enes Batur'a gidiyorlar. Nerede lan? Bak Enes Batur nerede? Bak nerede bu Enes Batur? Gidiyorsunuz. Adama bu kadar abone veriyorsunuz. Bir de benim abonem bak burada 1 milyon yazmış ya. Bir de benim aboneme bak. 32 abone ya. Lan 92 olsa bile yeter ya. 32 ne ya? Neyse boşver, biz korku videosu çekiyoruz. Korku videosu. Sadece bu uyarı. Abone olup like atmayı da unutmayın. Niye söylüyorum ki zaten yapmıyorsunuz. Nerede lan bu? Onur Umur buradaymış. Şimdi abi buradan alt kısma gidelim. Şunu seçelim. Huggy Wuggy.
Bu arada yorumlar herkes Huggy Wuggy ve Cartoon Cat yazsın. Huggy Wuggy ve Cartoon Cat yazan herkese kalp atıyorum.
Ay yorumlar açık değil ki.
O zaman hızlıca video baş. Arkadaşlar video başlamadan önce şimdi ilk başta Cartoon Cat ve Huggy Wuggy bir görüntülü arayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Huggy Wuggy görüntülü arıyoruz.
Ya konuş konuş ne saçmalıyorsun lan? Arkadaşlar bunlar nasıl yapıyor söyleyeyim mi? Gidiyorlar bir tane uygulama falan indirmiyorlar. Bunların sahte numaralarını alıyorlar, açıyorlar. Başka birisi de konuşuyor, inandırıyorlar sizi ya. İnanmayın arkadaşım.
Bakalım görüntülü aramamızı açacak mı? Hatırlarsanız geçenki videomda yine görüntülü aramıştık ve görüntülü
Neyse arkadaşlar ben de yalan yalan şeylere bakıyorum. Arkadaşlar yani mis gibi Paradisel var. Ümit Play var. Yani mis gibi oyun, yani mis gibi kanallar var. Arkadaşlar bu arada Yusuf Kayalp'ı öneriyorum. Çok güzel bir kanal. Abone olmanızı tercih ederim. Yani tarih videosu, yani binlerce şey tarih videosunda hatta Yusuf Kayalp oyun da var. Oyuna da Yusuf Kayalp oyunu. Adamı ilk kez yüzünü gördüm. YouTube var. Ona abone olabilirsiniz. Neyse biz burada korku videosu çekiyorsa adam akıllı korku videosu çekiyor. Bu arada korku videosu biraz korkmanız acısından bir tane Taksim Dayı'yı ekleyelim. Taksim Dayı biliyorsunuz. Bak öğretmen böyle canlı ders.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bön bön bön. Öğretmenim bugün canlı ders, bön canlı ders.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders.
Neyse abartmayalım. Değil mi? Biraz karışık video olsun. Bak Taksim dayı. Adamım be benim adam. Taksim dayı benim adamım. Bu arada remix adamlar.
Hello.
Hala.
How are you? Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Lan gülmeme çalışmıyor.
How can I get to Taksim?
Arkadaşlar buradaki de benim mikrofon ha. Aa! Bak sesim değişti. <laughs> Şimdi neyse Orkun Işıtmak'a bakalım. Neyse ben size korku videosu açacaktım. Şimdi biraz araya yani güzel bir şeyler katayım da altınıza sıçmayın. Abi bu <laughs> nerede misafir ya. <laughs> Güleceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda lanetli misafire dönüştüm herhalde, bilmiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
Abi mal gibi videolar çekmeyin ya. Kurguya bak. Abi hakikaten kurguyu nereden yapıyorsun bu videoyu sen? Bana bir söylesen kurguyu çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Bir Ferit'e bakalım. Ya Ferit'e çok.
Arkadaşlar bugün çiçekçi dükkanı açmaya gidiyorum. Bildiğiniz çiçekçi dükkanı açacağım arkadaşlar. Yani çiçek satacağım. Bu işte de iyi para olduğunu söylüyorlar. Ben de arkadaşlar bu yüzden bu işe girişmeye karar verdim. Şöyle arkadaşlar gülümüzü, papatyamızı, bunun ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Ya ses söyleyeyim.
Daha sattığım çiçeklerin ne olduğunu bilmiyorum ama satıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel videolar çekiyor. Yani abone olmanızı tercih eder miyim?
Baksanıza harika.
Ederim tabii. Bir de parodi bir şey izleyelim.
Ben içten evet diyorum.
Şefim bana oradan el kol hareketi yapmayın. Ne oluyor, ne oluyor? Dur. Yok yok vallahi ben bir şey demedim.
Arkadaşlar bu da kurgu yapma, böyle kendilerine program falan ayarlıyor. Yani gülmeme challenge gibi. Ben size burada abone olduğum kanallar var. Kazuhira. Mesela 3 kuruş. Şöyle. 3 kuruş. Şöyle ilk bölümlerden bir tane. Lan nerede amına koyayım? Oğlum o kadar. Oğlum bir tane şarkı. Bir şey yazacaktım ne ya. Bismillah. Neyse boş ver. Ben burada ne yazacaktım? Abi buradan ben. Heh tamam. Lan neydi ismi? Ha ben koyayım unuttum ya. Neyse biz bir korku videosu çekiyoruz. Ben dedim arada sırada böyle değişik şeyler açalım. Korku videoları. Şöyle korku değildi de yani burada korkma. Yani korkma arkadaşlar. Kurgu yani. Kurgudan mı korkacaksınız yoksa Allah'tan?
Bu ne?
Ve son olarak şunu açıyorum arkadaşlar.
Bu sefer de Pop It.
Hop. Şunu açıyorum. Lan Popit canavarı. Arkadaşlar Popit canavarı çıktı. Allah kahretsin. Lan Popit canavarı. Lan senin burada ne işin var?
Abi gene kurgu.
Arkadaşlar Popit canavarı.
Abi Pop It oyuncağını da çıkardınız ya da falan. Abi mum ne alaka?
Lanetli kadın bize bir video attı. Hazırsanız açıyorum. 3, 2, 1.
Abi saçma sapan videolar atmayın ya. Kur'an-ı Kerim. Hani sus. Vallahi abi inanmayın, kurgu hepsi. Neyse bir Ferit'e bakalım. Şöyle. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. 2 dakikada işte. Arif kamerayı. Yok kanada. Telif yemez miydi ya? Yok. Sese gel bakalım. Minecraft parodi veriyor. Bakalım daha neler varmış. He dur dur. 3 kuruşun şarkısını bir açınca. 3 kuruş. Dur bakalım. 3 kuruş. 3 kuruş. Arkadaşlar birisi yorumlara yazmış. Dedim ki en sevdiğiniz oyun nedir? Birisi gitmiş portatif tuvalet. Portatif tuvalet ne alaka ya? Oyun mu? 3 kuruş. Islık mı da lan? Look. Allah belanı. Güzel çalışmış abi bizim Nezih Bey. Muhteşem 3 kuruş karakter. Neyse. Şimdi bakalım. Onur bir kamerayı çekeyim şuraya. Onur Umur. Neyse arkadaşlar bir tane video açayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bu video.
Yes, I can. Don't bring me down. But I'm feeling this one.
Neyse.
Aramıştık ve görüntü zaten açmıştık
Arkadaşlar yani bir dur, dur, bir dur Allah aşkına. Huggy Wuggy abi.
arkadaşlar. Ondan sonra
Yani burada öyle bir kurgu yapmışsınız ki. İnsanlar nasıl inanıyorsa. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like attıysanız görüşürüz.